Eylemler var. Bir tarafta Eğitim Sen eylem yapıyor, bir tarafta mülakat mağduru öğretmenler eylem yapıyor. Milli Eğitim Bakanlığı'nın kapısına yığılmış durumdalar. Çünkü haksızlığa uğramış durumdalar. Hak arıyorlar. Bu soğukta aylardır hak arıyorlar. Defalarca hak arıyorlar. Günlerdir hak arıyorlar ve maalesef Sayın Bakan görüşmüyor kendileriyle. Kendilerinin haklılığını ispatlayan, mağduriyetlerini ispatlayan dövizler de var arkadaşlarımızın elinde ve bakanın kendilerini dinlemelerini istiyorlar. Ben daha önceden de onların sesi oldum, defalarca sesi oldum. Mülakat mağdurluğu çok vicdansızca bir iş. Torpil, iltimas maalesef çok yoğun bir şekilde yaşanıyor ülkemizde. Mecliste defalarca gündeme getiriyoruz ve burada da işte tüm canlılığıyla mağdur öğretmenlerimiz. Biz mecliste bu konuyu yoğun bir şekilde gündeme getiriyoruz ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın önünde de mağdur öğretmenlerimizi buluyoruz. Onlar yıllarca okudular, gayret ettiler, anaları babaları onları yetiştirdi, öğretmen oldular ve fakat atanamıyorlar, mülakat mağduru oluyorlar, büyük haksızlıklara uğruyorlar. Bu vicdanların kabul edebileceği bir durum değil. Yanımızda işte öğretmen arkadaşlarımız var, dövizlerini kaldırmışlar. Mesela Peygamber Efendimizin hadislerinden de örnek veriyorlar. Müjdeleyin, nefret ettirmeyin, kolaylaştırın, zorlaştırmayın diyorlar. Sonra derecelerin elendiği mülakat gibi mülakat istiyoruz diyorlar. Mülakat gibi mülakat dediler, öğretmen kıyımı yaptılar dediler ve ona, bize göre ve Yusuf Tekin'e göre yapılan hesapları açıklıyorlar. Burada mülakat mağduru öğretmen arkadaşlarımızın sözcülerinden Özkan Özdemir arkadaşımız var. Ben sözü uzatmadan kendisine bırakayım. Nedir, neden buradasınız? Nedir sıkıntılar?
Yayındayız abi.
Sizin sesinizi duyurmaktan çekinmiyoruz.
Canlı yayındayız.
Teşekkür ederiz.
Ve buyurun, neler diyorsunuz?
Desteğiniz için teşekkür ediyoruz. Vekilim, 158 gündür biz buradayız. 158 gündür Milli Eğitim Bakanlığı önüne gidip geliyoruz. Daha önce mahkemelere kendileri tarafından belgeler ulaştırılmadan biz sosyal medya aracılığıyla WhatsApp gruplarında bu belgeleri bir araya getirip bu yaşanılan mağduriyeti az çok kestirmeye çalışıyordu. Ancak mahkemelere kendileri tarafından belgeler gönderilmeye başladıktan sonra artık bunun içine sizin de dediğiniz gibi iltimasın kayırmacılığı girmiş olma ihtimali gitgide artıyor. Niye? Çünkü şehirler arası puanlama farklılıkları kendini apaçık ortaya koyuyor. Şöyle mülakat gibi mülakat yapacağım deyip 20 bin öğretmen atamasında toplamda 60 bin öğretmen adayı mülakatlara girdi. Bunların ilk 20 bini Mahmut Özer döneminde olsaydı olduğu gibi atanacaktı. Ama Bakan Bey ya onlar olduğu gibi atanacaksa mülakatı niye yapıyoruz ki? Ben mülakat gibi mülakat yapacağım diyor. Peki Biz de kabul ettik. Mülakat gibi mülakatına girdik ki 20 tane il, 245 komisyon. Nasıl standart tutturacaksınız? Ben işte isim soy ismi kapattıracağım, kod vereceğim. Kamera sistemi getireceğim. 3 komisyon üyesi farklı değerlendirme yapacak. Sorular kura olacak. Bak yetmez. Yetmez. Bir komisyon fazla verir, bir komisyon düşük verir. Hayır, biz bunun önüne geçeceğiz. Takipçisi olacağız dedi. Peki öyle oldu mu?
Aynı standart yapacağım dedi ama
Aynen. Ya Mehmet Acet'le Kanal 7'de bizzat girdiği program var. Yani eğer yani hakaret diye algılanmasın, toplum nezdinde böyle bir şey vardır. Balık hafızalı değilse baksın. Ben mi söylemişim ya demiş. Mehmet Acet'in bizzat söyledi. Kanaat biraz arka planda. Hayır diyor, kanaat olmayacak. Ya kanaat olmayacaksa bu İzmir'de, Erzurum'da, Diyarbakır'da giren adaylar ne hikmetse elenmezken İstanbul'da, Bursa'da, Balıkesir'de giren adaylar çatır çatır eleniyor. Nasıl oluyor? Bakın 1215 kişi İstanbul'da ilk 20 bin içerisinden mülakata giriyor. Bunlar içerisinde 251 kişi eleniyor. Bu ne demek? Her 5 adaydan sadece biri eleniyor. Her 5 aydan biri elenmiş oluyor. Ancak bu durum Bursa, İzmir'le Erzurum için geçerli mi? Hayır. İzmir'de 459 aday giriyor. Sadece 5 kişi eleniyor. Yani bu her 80 adaydan sadece bir kişinin elenmesi demek. Hatta
bazı illere ağırlık verilmiş diyorsunuz.
aynen. Hatta düzeltiyorum, her 90 kişiden sadece biri. 5'te biri nerede?
Bu şanslı iller neden şanslı il oluyor?
90'da biri nerede? Şanslı illerle ilgili olarak bunun sebebi, bunu beceriksizlikle açıklayabiliriz. Çünkü ben bir mülakat yapacaksam komisyon üyelerine önce bir mülakata alırım. Bir eğitime tabi tutarım. Mülakat yapacak niteliğe sahip mi? Bu eğitimi vermiyor. Komisyonlar arası puanlama koordinasyonu. Sisteme puanlar aynı dakika içinde. Sınav bittiği anda aynı dakika içerisinde işleniyor. Bu bilgiler kendilerine gittiğinde en azından bakın bir aya aşkın bir süre 60 bin adayı mülakata almak kolay olmadı. Bir ayı aşkın bir süre sürdü bu mülakatlar. Veriler gittiğinde takipçisi olurdunuz. Takip falan da etmediniz. Sonuna kadar biz arkasındayız, güveniyoruz. Benim aldığım önlemler yeter. Ya sizin aldığınız önlemler Bakan Bey, bu önlemler alınmadan bile kimsenin hakkı yenmiyordu ya. Mahmut Özer döneminde KPSS puanına göre atama yapılıyordu, yuvarlama yapılıyordu. Kimsenin hakkı yenmiyor. İsmi belliydi, cismi belliydi, annesinin babasının ismi belliydi. Kimse torpil araya sıkıştıramıyordu. Niye?
Çünkü yuvarlamayla yapılıyordu. KPSS puanı esas alınıyor. Ama siz geldiniz ismi gizleyeceğiz, torpili önleyeceğiz dediniz. Buyurun, torpili önleyebildiniz. Erzurum'daki neden elenmiyor? Bursa'daki, İstanbul'daki, Balıkesir'deki, Manisa'daki, Mersin'deki neden eleniyor? Erzurum'da bir de şöyle bir şey var. Hani ilk 20 bindekini atamak değildir derdi. Belki de diğer o 40 bin içerisinde başarılı olanlar vardır. İltimasa kapı aralayacak dediğimiz şey buydu aslında. O 40 bin içerisinde liyakatli midir, değil midir? Bunu ölçemeyeceğiz ki. Bu atananlar belki de gerçekten yine torpilli. Bir bölgedeki o komisyonların bonkör puanlamasından dolayı yine atanabilir. Keza öyle oldu mu? Oldu. Bursa'da 681 aday giriyor kontenjan dışı. Sadece 14 kişi atamaya hak kazanıyor. Erzurum'da böyle oluyor mu? 771 kişi giriyor. Bunun 143'ü kontenjana dahil oluyor. Bunlar toplam puanlar. Bir de açık açık usulsüzlüğün branşlar bazından yapılan usulsüzlükler var. Bakın, Erzurumlu.
Bakan nereliydi?
Şöyle diyeyim ben sizlere. Erzurum'da okul öncesi öğretmenliği bölümü. Erzurum'da girenler 34 aday kontenjan içi. İlk 20 binde sadece bir kişi eleniyor. O da Fatih Hocam az önce söyledi. Çevre
Sosyalden benim sadece. Dışarıdan gittiğim için ona, dışarıdan yani.
illerde
Erzurumlu değilim. Artvin'deyim. Karadeniz bölgesinde gittim. Tek eledikleri kişi benim. Sosyal bilgiler öğretmenliği alanında Erzurumluların hiçbiri elenmemiş, komple atanmış.
sadece Fatih Hocam öyle.
Sadece bana gelmiş şey.
Evet.
Bu da muhtemelen Ağrılıdır ya da başka Bitlis'idir.
Yani hakkımı çalmışlar zaten.
Bir vilayetten Erzurum'dan sınav yerine gitmiş. Sadece biri elenmiş ama kontenjan dışına gelince de 73 kişi kontenjan dışındayken 26'sını kontenjana dahil. Yani bu 26 kişinin Mahmut Özer döneminde atamaya hakkı yoktur. Ama Yusuf Tekin'le beraber her 3 kişiden biri öğretmen oldu.
Anladım.
Bursa'da böyle mi bu durum?
Anladım.
Bursa'da öyle değil.
Genel durum bariz diyorsunuz.
Yani
Peki gördüğünüz gibi arkadaşlarımız tablolarla açıklıyor. İstatistiklerle açıklıyorlar. Sayın Bakan Yusuf Tekin az sonra buradan çıkacak mı bilmiyoruz ama bu tablolara bir baksın deriz. Yani arkadaşlarımız çalışmışlar. Tablolar, istatistikler hazırlamışlar ve güçlü söylemleri var. Bunun karşısında Sayın Bakan ne diyecek? Biz de merak ediyoruz.
Bir milletvekili olarak ben de merak ediyorum. Bir hemşericilik mi var? Ne oluyor, ne bitiyor? Erzurum'da büyük bir başarı görünmüş. Diğer illerde bu yok. Ne oluyor, ne bitiyor? Bunları öğrenmek en doğal hakkımız. Arkadaşlarımız burada soğukta bekliyor. Yarın da buradalar. Sanırım pazartesi de buradalar. Ankaralıların da haberi olsun. Mülakat mağduru öğretmen arkadaşlarımızı yalnız bırakmayalım. Biz burada Sayın Bakan Yusuf Tekin'e sesleniyoruz. Lütfen bu genç arkadaşlarımızın sesini duyun diyoruz. Ve mağduriyet yaşatmayın, adaleti sağlayın diyoruz. Evet.
Bizler Devlet Denetleme Kurulu'nun bu konuyu gerçekten incelemesini istiyoruz. Çünkü bizim hani Sayın Cumhurbaşkanı'nın sürekli sarf ettiği bir cümle var. Abdestinden şüphesi olmayanın namazından şüphesi olmaz. Bizim de abdestimizden şüphemiz yok. Devlet Denetleme Kurulu buyursun incelesin.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Hodri Meydan Devlet Denetleme Kurulu incelesin diyorlar.
Kim haklı kim haksız ortaya çıksın.
Belgede sahtecilik varsa da hani demişti ya gereğini yaparız. Buyursun yapsın.
Evet.
Ya sözlerini
2024 mülakatlarının Devlet Denetleme Kurulu tarafından bizzat Cumhurbaşkanı'nın emriyle incelenmesini istiyoruz. Ve elimizdeki belgelerimize, mahkemelere düşen belgelere güvenimiz tam.
mahkemelerden gelen bu belgeler.
Mahkemelerden gelen belgeler.
Belgeler mahkemelerden gelme.
Bizim öyle <laughs> başka şekilde elde ettiğimiz belgeler.
Evet. Peki. Arkadaşlarımıza başarı diliyoruz. Adalet diliyoruz. Hakkı hukuku elinize geçirmenizi diliyoruz.
Vekilim bir fotoğraf alalım.
Peki.